Özellikle 2023 yılı gerçekten depremlerle, savaşlarla, afetlerle içimizi acıtan bir yıl oldu. Az önce de hem deprem bölgesindeki çekilen fotoğraflardan hem Gazze'de bu İsrail'in zulmünü çok açık ve net gözler önüne seren fotoğraflardan, hayata dair, habere dair, spora dair yaşananlarla ilgili fotoğraflarımızı seçtik. Anadolu Ajansımızı gerçekten Türkiye'nin dört bir yanında, dünyada objektiflerinden bizlerin önüne dünyadan kareler ve ülkemizden kareler getirdiler. Ben ajansımıza tekrar teşekkür ediyorum. Geleneksel hale getirilen bu yarışmaların bundan sonraki yıllarda da devam etmesini diliyorum. Karabük olarak da biz Anadolu Ajansımızın her zaman yaptığı paylaşımlarla, bölgemiz ve ilimizle ilgili yaptığı haberlerle ve fotoğraflarla da her zaman gerçekten güzel işler yapılıyor. Onlara da teşekkür ediyorum. Tekrar 2024 yılında da zulmün olmadığı, şiddetin olmadığı, savaşların olmadığı, afetlerin olmadığı, insanların sağlıklı, huzurlu ve mutlu yaşayacağı bir yıl olsun. İnşallah gelecek sene seçeceğimiz fotoğraflar daha çok güzelliklerin olduğu, daha çok sağlığın, huzurun ve insanların mutlu fotoğraflarının olacağı bir yıl fotoğraflarını seçelim inşallah. Ben tekrar bu yarışmadan dolayı Anadolu Ajansımıza teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.